Burada insanlar 6 tane kız büyüttüler. Görüyorsunuz evi. Kardeşim bu ev ev değil ki. İşte yattıkları oda, ışık yok. Bakın pencere bu kadardı. Görüyorsunuz. Bu kentsel dönüşüm bir nimettir, bir hazinedir.
Biz ilçeydik ama köy hayatı yaşıyorduk. Yol gitmediği yerde medeniyet olmaz. Sağlığımız da yoktu.
Benim bir kızım mutfağa gidiyor, bulaşık yıkamaya. Yılan bacağının üzerine dolaşıyor. Ben böyle sırt üstü uyumuşum, yatmışım, baktım bir sefer küp bir şey benim yüzüme geldi. Bir uyandım baktım abo 1,5 metre yılan var.
Her dört tarafında kanalizasyon, bir misafir çay içmek için çağırırdım, kokudan çay içmezdik.
Hasta da aynı. Adam olduğu zaman sırtımızda taşıyorduk.
Sokaklar kapanıyordu, küreklerden açıyorduk mesela. Bir sürü sıkıntılar yaşadık daha öncesinde.
Bu kentsel dönüşüm çıktı. O evimi kimse söylemeden kepçeyi getirdim yaktım. Her dört köşesinde ben namaz kılıyorum, su benim üzerime damlıyordu.
Damlıyor, doğrudur. En sonunda bir tane şey beton düştü ortaya, hatırlıyorsun Cuma gününde.
Değil mi? He. Şimdi nasıl?
Şimdi ya çok güzel.
Ayasofya gibi camisi olmuş.
Allah razı olsun. Gerçekten
Allah devletimize, o bir de Murat Kurum.
Allah razı olsun.
Ve bu diğer çalışanlara da Allah razı olsun onlara. Eski manzara nerede, bu manzara nerede? Devlet ödüyor. Kimi parasını alıyor, kimi parası diyor ben ev istiyorum.
60 daireden oluşan, 65 dükkandan oluşan otelimiz var, restoranlarımız var.
Yani herkes kendi mesleğini kuracak. Kimisi tekstil, kimisi lokantacı, kimisi kuru yemiş, kimisi sabuncu.
Ya yapılan zaten ortada yani <laughs> buna olumsuz düşünecek kimse yoktur zannetmiyorum yani. Bu kadar küçük bir yere bu yatırımı yapmak, bunu herkes beceremez yani.
Çok güzel bak. Şu manzaraya bak. İsterse oraya <laughs> git, isterse buraya otur. Ne güzel.